Videoya geçmeden önce beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kim Halim? Halim. Halim. E, tamam amcam, şuraya bir bakayım. Ha bak. Bacan. Bir şu bakayım bir saniye. kardeş Siz, ben sana dedim seni bırakmadan gitmeyeceğim evet. burada demedim mi? İnşallah. Sen Halim alacağız. Amca. Bir saniye. İnşallah. Halim amca. Efendim. Ömer dedem geldi. Cem müdür. He? Şu ayaklarını yerine bir bakayım. Ömer bir şu ayaklarını çekeyim de. Tamam. Bir dışarıda olmasa değerlendiririz. Çok dar bir yer. Senin şu kolun serbest değil mi? Anne mi? He halinim he, amca. Kolun serbest değil mi? He. Diğer kolun? O da serbest. Serbest. Bacağın hangisi? İkisi serbest mi biri mi? Sor. Se İkisi de serbest değil ama. He? İkisi de çek. Hayır, birini hareket ettirebiliyor musun? Birini hareket ettiremiyorum. Beş yerinden canlı. Yerini. Bu ya, sor, soru sor adam yok. Şimdi Halim amcam. Buyur. Seni almadan gitmeyeceğiz. İnşallah. Biz senin için buradayız. İnşallah. tamam mı? İnşallah. Kurban olayım. Biraz daha sabret. Bak sana ne dedim? 7 saatte senin yanındayız. 4. saatte buraya geldik. İnşallah şuraları şuralarda çıkartırız. İnşallah. Şimdi planlayacağız. Biraz çok yerimiz dar. Yaklaşık 15 metre şehir içindeyiz. Enkazın içerisindeyiz. Senden tek ricam. Heh. Şimdiye kadar kendini bırakmadın. Bundan sonra da bırakma. Tamam mı? seninle omuz omuza, el ele bu işi başaracağız. İnşallah. Bir de kurtuluş neresi? Buradan çıkmak değil, bak. Kendini buradan çıksınca bırakma. Tam hastaneye, hastaneden çıktığın gün kurtuluşun, tamam mı amcam? İnşallah. Hadi elinden öpmüşüm, biz çalışmaya devam ediyoruz. Bacak sıkışık, üzerinde demir var. Alan çok dar. Bacağı tam köşede, sıkışık. Sol bacak! Nerede? Son bacak. Son bacak. Son bacak. Son bacak. Yok burada. Arkadaşlar buraya ihtiyaç yok şu an. Arkadaşlar Mehmet cep telefonu yarayın. Şuradan şuradan. Şuradan. <laughs> <laughs> Geçmiş olsun Tamam. amca Tamam. Tamam. amca Tamam. Tamam. Halim Tamam. Ömer Tamam. mısın? Yavaş Tamam. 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 나 라서 놀 거？하 시는 요